Onlar ne?
Feride'ye yaptığımız el işleri. Osman Bey'den kurtardıklarımız işte.
Çöpe at onları.
Ablam ama
Ne diyorsam onu yap Nazire. Uzatma. Kahretsin! Nazire! Bunlar ne? Bunları niye atmadın? Hı?
elim varmadı, atamadım.
Nasıl yani?
Ablam, sizin kadar kolay silemiyorum ben insanları.
Nazire?
Bana göre Feride suçsuz.
Öyle mi? Bravo Nazire. Berat'a yapılsaydı aynı şey. Sevdiği ona ihanet etseydi ona da bu tavrımı gösterecektin. Ha?
Selam. Çok özür dilerim, gelinlikçiye yetişemedim değil mi?
Hoş geldin kızım. Senden haber çıkmayınca biz de gönderdik.
Hay Allah.
Ama katalogları bıraktı. İstersen birlikte bakalım ha?
Tamam, şunları bırakıp geliyorum.
Düğünde cenazeden bahsediyorsun. Yeter artık Nazire. Çok sıktın içimi.
Peki hanım. Ben gideyim, sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Hı?
Of Nazire, of!
Bayağı bir uğraşmamız gerekecek.
Olsun, hep beraber hallederiz nasılsa. Her şeyi kendi ellerimizle yaparız.
Birkaç gün hallederiz gerçi.
Kemal, sence ne renge boyasak burayı?
Bilmem. Maviye ne dersin?
Böyle açık, ferah bir şeyler olsun. Hadi o zaman.
Anne şunların haline bak ya. Senin bu kızın var ya vallahi çocuk ha. Önce üzülüyor üzülüyor sonra bir şeker veriyorsun hemen seviniyor.
Kalbi güzel benim kızım.
Anne, yarın bir ablamı sevindirelim mi?
Nasıl yani?
Bunlar nikah gününü aldılar. Gel biz seninle yarın bunların kınalarını yapalım ha?
Yapalım valla.
Aa oğlum, Sevgi teyzenler ya.
Ya anne yürü hadi.
Oğlum, ayıp ama. Hadi gel. Gel hadi gel. Aa, hadi.
Komşu, kolay gelsin.
Hoş geldin Nazire.
Hayırlı olsun.